Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Arkadaşlar ders izleyine hoş geldiniz. Türevin uygulamalarında arkadaşlar maksimum minimum problemleri çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Fx eşittir x küp eksi üç x artı beş fonksiyonun ekstremum noktalarının absisler toplamı nedir? Şimdi ekstremum noktalarını bulabilmek için arkadaşlar türevini sıfır yapan noktaları bulacağız. Fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitlersek üç x kare eksi üç eşittir sıfır. Buradan üç x kare eksi üçü karşı atarsak artı üç, her tarafı üçe böldük bir. Karesi bir olan sayılarımız bir ve eksi bir olacak. O zaman ekstremum noktalarımız bir ve eksi bir. Bunların apsis toplamı yani bir ile eksi biri toplarsak sonuç sıfır olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz Adana. İkinci sorumuz x kare eksi m eksi iki çarpı x artı iki m eksi üç eşittir sıfır. Denklemin köklerinin kareleri toplamının minimum yapan m değeri kaçtır? Şimdi bu ikinci dereceden bir denklem olduğundan köklerin kareleri toplamı. Bunların köklerini biz x bir ve x iki dersek. Köklerin arkadaşlar kareleri toplamı yani x bir artı x ikinin karesi şeklinde olacak. Bu ifadeyi de biz kökler toplamının karesi eksi iki tane kökler çarpımı şeklinde yazabiliriz. Şimdi kökler toplamı eksi b bölü a. Bu da m eksi ikiye eşit olacaktır. M eksi ikinin karesi eksi iki çarpı kökler çarpımı da c bölü a'ya eşittir. Ee, buradan onun değeri ise iki m eksi üç olacak. Ve bunu arkadaşlar bulup düzenleyeceğiz. Burası m kare eksi dört m artı dört. Eksi iki içeriye dağıtırsak eksi dört m artı altı olacak. M kare eksi sekiz m artı on olacaktır. Bu ifadenin tek değişkenli hali. Şimdi bu ifadenin arkadaşlar minimum değerini istiyoruz. O yüzden bu ifadenin türevini alacağız. iki m eksi sekiz sıfır eşitleyeceğiz. Buradan bulduğumuz dört kritik noktadır. Yani bunu minimum yapan değerdir. O yüzden cevabımız arkadaşlar bu m değerini istendiğinden dolayı cevabı C olarak işaretleyeceğiz. Değerini sorsaydı m değerini götürüp bu denklemde yerine yazacaktık ve sonucu bulacaktık.
Üçüncü sorumuz x küp eksi üç x artı m fonksiyonunun minimum değerinin maksimum değerine oranı bir bölü üç olduğuna göre m değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunun türevini alırsak üç x kare eksi üç eşittir sıfır. üç x kare eşittir üç olur. Buradan x kare eşittir bir gelecek. Bunun bir olan değeri ise bir ve eksi bir olacaktır. Aslında bu kritik noktalardır. Türevinin kritik noktaları. Şimdi biz türevinin işaret tablosunu bir yaparsak arkadaşlar hangisinin maksimum hangisinin minimum yaptığını göreceğiz. Eksi bir ve bir diye köklerimiz var. Şimdi biz burada türevinin işareti, yani en büyük derece terimin işareti artı ile başlarsak artı eksi artı. Burada artanlık, burada azalanlık, burada artanlık olacak. Aslında burada bir maksimum seviyeye ulaşacak. Burada da minimum seviyeye ulaşacak. Şimdi minimum değerinin maksimum değerine oranı. Minimum yapan noktamız arkadaşlar bir. O yüzden biz x yerine bir yazarsak birin küpü bir eksi üç artı m değeri minimum değerimiz. Maksimum yapan değeri ise eksi birmiş. Eksi bir yazarsak eksi birin küpü eksi bir. Burası artı üç artı m olacak. Ve sonucu bir bölü üçe eşitleyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaparsak burası üç m. Eksi iki ile üçü çarparsak eksi altı olacak. Burası ise m artı ikiye eşit. Düzenlersek burası iki m eşittir sekiz olacak. iki ile sadeleştirdiğimiz zaman m değerimiz dört olur. Doğru cevabımız Bursa. Sorumuz şu şekilde. Toplamları kırk olan iki sayma sayısının karelerinin toplamı en az kaç olur? Şimdi sayılarımız x ve y olsun. Toplamları kırk olarak verilmiş. Bizden kareleri toplamı, yani x kare artı y karenin minimum değeri isteniyor. Şimdi biz birinci denklemden y dediğimiz ifadeyi yalnız bırakırsak kırk eksi x yazabiliriz. Şimdi ikinci denklemde y gördüğüm yere kırk eksi x yazdım ve bunun karesini alacağım. Burası x kare. Birincinin karesi bin altı yüz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi seksen x. İkincinin karesi x kare. Düzenlersek iki x kare eksi seksen x artı bin altı yüz bizden istenilen ifadenin minimum olması istendiğinden dolayı arkadaşlar bunun türevini alacağız. Bunun türevini alırsak dört x eksi seksen ve bu türevini de sıfır eşitleyeceğiz. dört x buradan seksen olur. X de buradan yirmi gelir. Bu şu anlama geliyor. Bu fonksiyonda arkadaşlar x'ini yirmi yazdığımız zaman minimum değerine ulaşacağız. yirmi yazarsak iki çarpı yirminin karesi eksi seksen çarpı yirmi artı bin altı yüz. Şimdi yirminin karesi dört yüz, iki ile çarparsak sekiz yüz olur. Eksi burası bin altı yüz artı burası da bin altı yüz. Bunlar birbirini götürecek. Bu ifadenin alabileceği minimum değer sekiz yüz olarak bulunacak. Doğru cevabımız Denizli. Beşinci sorumuz fx eşittir x kare eksi x artı bir bölü x eksi bir fonksiyonunun maksimum ve minimum noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi bu ifadenin türevini alırsak payın türevi iki x eksi bir, bunu paydayla çarpacağız. X eksi bir eksi paydanın türevi çarpı pay. X kare eksi x artı bir bölü paydanın karesi x eksi birin karesi. Türevini aldıktan sonra bunu sıfır yapan noktaları bulacağız. Üst tarafı düzenlersek burası iki x kare eksi iki x eksi x artı bir. Diğer taraftaki eksiyi dağıtırsak eksi x kare artı x eksi bir olacak. Bölü x eksi birin karesi eşittir sıfır. Şimdi buranın sıfır olması için payının sıfır olması lazım. Payı düzenlediğimiz zaman da arkadaşlar bir tane x kare x olarak eksi x artı x'i götürecek, sadece iki x kalacak. Artı bir eksi bir bunlar da birbirini götürdü. Bu ifadeyi sıfır yapan değerler x parantezine de alırsak köklerimiz sıfır ve iki gelecek. Şimdi bunlardan arkadaşlar bir tanesi maksimum, bir tanesi de minimum yapıyor. Şimdi bunları yerine yazıp noktalarını bulursak, yani x yerine sıfır yazarsak görüntü değerimiz yani y değerimizi bulalım. X sıfır için sonuç eksi bir gelecektir. Koordinat olarak sıfıra eksi bir noktası olacak. X yerine iki yazdığımızda da x yerine iki yazdığımızda şurada yazalım. ikinin karesi dört eksi iki artı bir bölü iki yazarsak alt taraf bir gelecek. Burası da üç bölü birden üçe eşit olacaktır. Y değerimiz üç. Koordinat olarak ikiye üç noktası. İki nokta arasındaki uzaklığı bulurken de arkadaşlar apsislerin farkının karesi artı ordinatların farkının karesi. Bunu bulduğumuzda da ikinin karesi dört gelir. Diğer taraf dördün karesinden on altı olacak. Toplarsak kök yirmi. Bu da iki kök beş olarak gelir. Doğru yanıtımız Bursa'dır.
Son sorumuz, hipotenüsü on iki kök iki olan bir dik üçgenin alanı en çok kaç santimetre kare olur? Şimdi öncelikle bir tane dik üçgen çizelim. Şimdi hipotenüs uzunluğumuz on iki kök iki ise bunun alanı en fazla kaç olabilir? Burada şöyle bir kuralımız vardır arkadaşlar. Alanın büyük olabilmesi için aslında bunu ikizkenar dik üçgen yapmamız gerekir. O yüzden bunların dik kenar uzunlukları on iki santime on iki santim olacaktır. Alanını hesapladığımız zaman on iki çarpı on iki bölü ikiden yetmiş iki olarak bulunur. Doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözdük. Videomuzu bitirdik. Diğer videomuzda maksimum minimum problemlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.